Gündemde birkaç konu var. Uzun ama Sayın Başkan elimden geldiği kadar kısaltmaya çalışacağım.
O zaman saat koyalım. on dakikada toparlar mısınız?
on dakikada toparlamaya çalışacağım Sayın Başkanım.
Tamam, on dakika başlattım.
Peki.
Buyurun.
Bunun dışında e, vizyon, misyon e, değişmez. Çünkü aynı siyasi parti devam ediyor dediniz Sayın Başkan. Sayın Başkan, vizyonu, misyonu siyasi akımlar değil, o ilçenin ihtiyaçları belirler. Hukuken biz konuyu şey yaptık artık, hukuka taşıdık, konu hukuka taşındı. Dolayısıyla bu işçi konusunu kapatıyoruz dediniz. Sayın Başkan, ben sizin yanlış yönlendirildiğinizi düşünüyorum. Zamanım kısa.
Ee, Hasan Bey, bu konuda konuşmayalım. Bu da hukuka bir dakika.
Benim hangi, ben söz aldım, bakın başkan, ben söz aldım ve hangi konuda konuşacağımı ben belirlerim, siz değil.
O zaman bu konuyu kısa tutalım. Bu konuyu daha önce konuştuk.
Ben e, on dakikada tamamlayacağım. İnan Söğüt çalışanınız.
Bir dakika, bir saniye. <clears throat> Sesini kapatalım. Kapatalım. Bir dakika. Hayır, müsaade etmiyorum. Müsaade etmiyorum. Hasan Bey, yok, müsaade etmiyorum. Müsaade etmiyorum. Bu konu kapandı Hasan Bey. Bu arkadaşlar dedik ki o çıkardığımız doksan üç kişiye. Buyurun, haklı olduklarına inanıyorlarsa hukuk yoluna gitsinler. Kimse gitmesin demiyoruz biz. Bitti o iş, hukuk yoluna gitsinler dedik.
Evet. Zamanından çaldınız, onu da düşersiniz inşallah.
Yok.
Bakın, bilmediğiniz hikayeler var. İşe çıkarılan, işten çıkarılan arkadaşlarımızın arasında hiçbir şekilde eyleme katılmayan, o işletmelerde çalışmayan bir sürü insan var. Kamuoyuna açıklama yaparken, değerli meclise açıklama yaparken bir hukuksuzdan bahset, bahsettiniz ve dediniz ki biz bundan dolayı bu arkadaşlarımızı işten çıkarttık. Ben soruyorum size, bu eyleme katılmayan arkadaşlar var. En az yirmi yirmi beş tane, bakın. Burada onların hepsinin hikayeleri var. Kimisinin eşi kanser hastası, kimisinin çocuğu otizmli, kimisi iki tane çocuğuna hem analık hem babalık yapıyor. Ve bu insanların hiçbiri bu eylemlere katılmamış, katılmamış, katılmamış. Neden çıkarıldılar? Sayın Başkan, ya sizi iyi niyetli düşünmek istiyorum. Ya sizi yalan bilgilerle donatıyorlar ya da siz yalan söylüyorsunuz. Tüm nezaketimizle de hareket ederken siz soru önergelerimize cevap vermiyorsunuz. Biz hariç otuz iki tane meclis üyeniz var sizin. Size bir önerim var ki çoğu da örgütten gelen insanlardır. Böyle değerli bir grubunuz varken iki üç kişiyle belediyeyi yönetmeye kalkarsanız daha çok yanlışa düşer ya da daha çok burada yalan söylemek durumunda kalırsınız. Teşekkür ederim.